Merhaba arkadaşlar, Maç Anı Tepki kanalına hoş geldiniz. Bugün Bulgaristan-Türkiye maçında birlikteyiz. İspanya hezimetinden sonra tekrar ayağa kalkmak için çok güzel fırsat. İnşallah Bulgaristan'a karşı ilk deplasman galibiyetimizi bugün alacağız. Haydi çocuklar diyoruz, başarılar diyoruz ve maça geçiyoruz.
Orkun çizgiye. Arda koşu var. Verdi pasını. İçeride 4 oyuncumuz. Yerden iyi yere. Şut pozisyonu üst direk.
Hadi be!
Üst direk. Gole yaklaştı Orkun.
Aferin Orkun, aferin Orkun, olur hadi.
Orkun Kökçü sol ayağıyla denedi şansını. Üst direkten dışarı gitti top. Öre öre geldik. İyi paslaştık. Koşular var. Hakan, Arda, nefis.
Vur!
Haydi Arda!
Gol!
Arda, Arda, Arda!
Aferin çocuğum.
Helal.
Arda Güler!
Bir gol.
1-0 öndeyiz.
Kaleci koltuk altından yumurtlamış.
Mito Üzgün, Arda Güler'in golü.
İyi, erken gol iyidir.
Yaklaşık 2. Şimdi savunma arkasına Despodov yaptı ortayı. Ceza sahasına dikkat edin.
Yapma lan.
Ya
Hemen yedik.
Allah Allah.
Cevap geldi Kirilov'dan.
Kim düştü öyle? Demiral mı düştü?
Ya arkadaş.
1-1.
Ya bu saçma golleri yemeyelim artık ya.
Bir anda savunma arkasına sarktı Despodov. En iyi yaptığı iş. Bulgar kaptanının içeriye çevirdi. Orada bir oyuncumuzun ayağı kaydı.
Nasıl kaydı o ya?
Ve Kirilov'un vuruşunda Bulgarlar beraberlik golünü hemen buldular.
Ayakkabıda mı problem yoksa çok mu ıslatmışlar orayı?
İşte pozisyon sanıyorum savunmaya çarptı burada. Evet, kontrpiyede kalıyor.
Kontrpiyede kalmış.
Uğurcan Çakır Zeki'ye. Zeki'nin suratına çarpan top.
Hep kendi kalelerimize atıyoruz.
Uğurcan kontrpiyede kaldı, 1-1. Olsun.
<laughs> Allah'ım
Haydi.
Kendi kalemize gol.
şansa bak ya.
Oyuna devam edelim yeter.
Ayağa kayan oyuncumuzun bir de şut da üstüne çarptı.
Çok büyük şanssızlık yani.
Demiral herhalde.
Bir şans golü buldu
Zeki Zeki.
Zeki mi?
Bulgaristan. Bu arada bir inceleme mi var? Gol çek yazısı geldi önüme. Pozisyonla ilgili inceleme yapılıyor şu anda.
Yok bir şey aslında.
Maçın VAR hakemi Andre Narciso, verdiler golü, evet.
Yok geçti.
Yani offside'lık bir durum yoktu.
Yok bir şey çünkü.
Bir birlik eşitlik.
Offside'la ne ilgisi var canım?
İlk 15 dakika içinde karşılıklı birer gol geldi. Savunmanın arkasına yüksek bir top. Marin Petrov Zeki karşısında.
Zeki kapat onu Zeki.
Şut çektirmeyelim. Neyse ki dışarıya. Çok rahat geçti orada. Kirilov Zeki'nin yanında, ardından şut açısını da buldu.
Ya arkadaş iki tane adamı nasıl geçiyor böyle rahat ya?
Neyse ki çerçeveyi bulamadı.
Havle ve la kuvvet ya Resulallah.
Tekrar izliyoruz pozisyonu. Kirilov, Marin Petrov'un çapraz koşusu sonrası direkt dibinden dışarıya.
İki tane adam ya. Zeki çok zayıf kalıyor ya.
Büyük bir tehlike atlattı.
Bu da ciddi bir uyarı. Merih Demiral, solda Kenan var. Kenan birebir yakaladı rakibini. Kenan Yıldız. İki kişi geldiler bu kez, döndü geriye. Arda'dan tek top Ferdi. Yeniden Arda. Arda çekildi forma uyarı.
Kart. Hala uyarıyor ya.
Maçın hakemi dakikada taraftarlarımızın tepkisi var.
Net kart artık bu ya.
Bizimki yapsın anında kartı görecek.
İkidir sarı kartlık pozisyonlarda Ferdi bayağı uzadı
Yani olmaz.
Ya daha ne kart için ne göster yapması gerekiyor anasını.
forma. Şimdi Arda ile kullanacağız köşe vuruşunu.
Vallahi adamlar fena yetişiyorlar yani topa.
Arda hemen kullandı Hakan. Hakan çekti. Hakan kaleci. İkinci pozisyon karşıladı savunma, Bulgar savunması.
Lan. Hadi be oğlum be.
Hemen kullandı. Akıllı bir şekilde hızlı kullandı Arda. Hakan şut fırsatını buldu. Kaleci Mitov. Arda, Hakan. Bu arada çok sert.
Oo, artık kart be.
Artık bir kart çıkacak.
Bir şükür be.
Sarı kart Hakan'a. Çok sert müdahale Bojinov ayağını yerden kesti Hakan'ın
Şükür anasını satayım. Bu ne ya? Belki sarı karttan fazlası bile olabilir
ve sarı kartı
Çok sert
ya.
gördü.
oynuyorlar, çok sert.
Tekrar izleyeceğiz. Gitti centilmen bir şekilde bu sert faulün ardından özür diliyor Hakan'dan Bojinov. Şimdi kalktı ayağa Hakan Çalhanoğlu. Önemli bir şans Ömer abi.
Evet.
Yani burada toplayıcı ayak.
Oo, kırmızı bu olabilir bu ya.
Bu kırmızı hakem. Bu kırmızı resmi direkt basmış.
Direkt bile basmış. Direkt girmiş ya.
Bu arada Arda'nın yine ayağı kaydı, gördün mü Ömer abi?
Evet.
Yani ilk yarıda sürekli herhalde devre arasında buna bakılacaktır. Şimdi bir duran top şansı
Hadi Arda, hadi Hakan, bir takın şunu.
milli takımımız için. İki kaliteli ayak, iki kadife bilek, topun gerisinde Hakan Çalhanoğlu ve Arda Güler, kaleci Mitov.
Ya bu kadar övme övme.
Bu Arda'nın yeri biraz değil mi?
Övdükçe bok oluyorlar.
Ters ayak.
Evet.
Bakalım kim vuracak?
İşaret geldi. Arda baktı. Arda vurdu savunmadan dışarıya. Baraj son anda müdahaleyi yaptı. Korner.
Hemen penaltı diye şey yapıyorlar.
Savunma arkasına uzun bir top şimdi. Kenan orada. Haydi Kenan kaleye doğru.
Gol! Gol!
Gol, gol, gol!
<laughs> Sen bir gol.
Çok çok iyi. İşte böyle hızlı oynayacaklar.
Biz istesek böyle gol atamazdık.
Hızlı oynayacaklar, hızlı.
Arkadaşlar çok güzel bir aşırtma.
Kendileri bile şaşırdı.
Ama golü atan biz değiliz. Maalesef rakip takım kendi kalesine gol attı.
O biz kendi kalemize attık, o da attı.
Muhteşem bir gol oldu.
Vuruşu yapan isim topu kendi ağlarına gönderiyor.
İnanılmaz bir aşırtma, inanılmaz bir gol oldu.
Aferin, helal olsun sana be.
Nefis pas savunma arkasına.
Seneye Türk olursun sen.
Kenan topu kendi ağlarına gönderdi.
<laughs> Bulgar çok bizde.
Birini kadro dışı bıraktı Dimitrov. Diğer oyuncuyu kulübeye oturttu. Normalde sağ açık olan Despodov'u En uç noktaya attı ve sürekli onu deniyorlar.
Ver pas, ver hemen pası.
Şimdi Arda solda boşluk var, oraya döndü. Arda'nın pası iyi yere. Tehlikeli geliyoruz.
Hadi.
Ceza sahası dışı. Arda yerden.
Kenan vur.
Gol! <laughs> Gol!
Kenan!
<laughs>
Milli takımın yıldızı Kenan
Aferin
Ne şöyle
Yıldız.
oğlum, ah be.
be. Öf.
Bir anda 3-1 olduk.
Biraz hızlı oynasalar zaten bunlar bir şey yapamaz.
Bir anda 3-1 olduk Kenan
Şaşırırlar.
Oh be.
Yıldız. Harika başladık ikinci yarıya.
İyi başladı maça, sıkıntılı devam ettik.
İşte Türkiye bu.
Şimdi coştuk, iyi oldu.
İşte bizim çocuklar bu. Haydi diyor Montella. Yani kendi standartlarımıza birazcık yaklaştığımızda neler olabileceğini 5 dakikada gösterdik.
Biraz seri oynadılar mı bak ne güzel oluyor. Çok yavaş oynuyorlar.
Nefis bir asist. Kenan'dan harika gol.
Yani.
Köşeye nefis gol.
Offside falan vermezler Orkun'a inşallah.
Çok güzel bir gol.
Yok eğildi şey.
Biraz o savunmaydı.
İyi de işte kalecinin önünü engelliyor hesabı.
Şeyleri bozulunca bize de imkan doğdu.
Yok engelleme yok. Kaleciyi engellemiyor.
Kaptan aldı yine topu Hakan Çalhanoğlu. Sol kanada baktı Hakan. Çok iyi pas Hakan.
Ha şöyle be.
Nefis kontrol Kenan.
Hadi Kenan.
Kenan nefis geçti.
Yürü Kenan.
Kenan. Kenan.
Gol!
Yıldız.
Kenan Yıldız.
Fırsat parlayan
Ha şöyle be.
Koçum benim.
Yıldız.
İşte böyle be. Öf be.
Harikasın Kenan.
Aferin oğlum, aferin be.
Oynadılar mı? Dayanamaz.
Süper gol.
Devam. İspanya maçını çıkartak buradan.
Terbiye golü Kenan Yıldız'dan. Hakan'dan enfes pas.
Ha şöyle uzun toplara
Kenan'dan
Hadi İspanya maçının avarajını
girin.
nefis kontrol.
Yani illa kısa paslarla gitmek şart değil.
çıkarmamız lazım en iyi ikinci olmak için.
İki pasta gol oldu işte.
Ayağına sağlık Kenan. Offside yok bu açıdan.
Hakan çok iyi gördü ya.
Yok canım, offside nerede?
Kontrol. Çalım.
Kenan iyi kendini unutturdu orada.
Plase. Kenan Yıldız.
Çok kaliteli oyuncu ya.
Bu akşam Sofya semalarında en parlak parlayan yıldız bizim oyuncumuz.
Onun için Juventus'ta oynuyor.
Değeri 70 milyon diyorlar şu an.
Kenan Yıldız dublesini
Ne?
70 milyon değeri var diyorlar.
yapıyor. 4-1.
Hadi durmayın, 5-6 olsun ki şeyin acısı çıksın.
Şimdi döndü Arda. Arda, Orkun iyi paslaştık yine.
Hadi 5 hadi.
Arda yaptı ortayı.
5!
<laughs>
Gol gol gol. Hadi 5 dedik, 5 oldu.
Zeki Çelik. Arda'dan harika bir servis. Ön direğe, adrese teslim orta. Zeki'den harika kafa.
5 dedim, 5 oldu.
5 oldu. 5-1.
Ya daha atarlar oynarlarsa.
Bugün Zeki tercihi vardı ilk 11'de Montella'dan.
İyi oynarlarsa daha atarlar.
Golünü atıyor Zeki Çelik.
Aferin aferin.
Arda ön direğe çok iyi
Çok güzel orta, çok güzel kafa.
Güzel vurdu kafayı.
yere Zeki'den etkili kafa vuruşu ve farkı 4'e çıkartıyoruz. Salih çok iyi çıkarttı.
Çok güzel, hızlı.
Bir geçiş hücumu şansı.
Hızlı.
Baskın atak şansı.
Hızlı.
Kerem soldan koptu gidiyor. Arda pas istedi. Şimdi İrfan'a. İrfan çekti. İrfan vuruşu dışarıya. İrfan Can Kahveci.
Neyse hadi olur. Tamam hadi olur hadi.
O da zemine bakıyor.
Hadi.
Ya bugün herhalde sahada kaymayan oyuncu kalmadı iki takım adına da ve Can oyuna girecek. Can Uzun, Ömer abi. Arkasına Uğurcan. Uğurcan bravo.
Aferin Uğurcan. Aferin Uğurcan.
Önünü kapattı.
Uğurcan Çakır.
<coughs> Boktan boktan goller yemeye gibi bırakalım artık ya.
Minçev savunma arkasına sarktı.
Kulüp takımlarımız da böyle, milli takım da böyle aslında.
Son anda müdahaleyi yaptı.
Boktan boktan goller yemeye şey yapıyoruz.
Dokundu Uğurcan. Bravo Uğurcan.
Çok müthiş bir kurtarış.
Harika bir kurtarış Uğurcan Çakır. Köşe vuruşunu kullanacak Bulgarlar. Kalabalık geldiler. Yüksek top. Melih vurdu kafayı. Bir korner daha.
Aa, stadın dışına gitti.
Gerçekten takımı her zaman olduğu gibi yine harika koordine etti.
2 asist yaptı zaten.
Hakan şimdi çok iyi
Aç aç
Ver pasını.
çıktı. Sağ kanatta iyi bir boşluk var oraya.
kenara İrfan'ı.
İrfan. Zeki'den nefis koşu var.
Koştur adamı, koştur adamı.
İrfan bıraktı Zeki'ye.
Ya yavaş İrfan, yavaş ya.
Kaleci çıktı. Kaleci Mito. Sezdi o pası Mito.
Yavaş ya.
Erken terk.
Hadi 6, hadi 6, hadi 6 artık. Atın şunu.
Kaleci Mito. 5'e 5 şansı var. Sol kanada iyi pas Oğuz Aydın.
Hadi.
Hadi Oğuz ya durma, git git.
Oğuz Aydın. Destek bekledi. Oğuz çekti. Oğuz baktı kaleye. Vuruşu savunmanın müdahalesi.
Abi önün boş. Niye basıyorsun, geri dönüyorsun ya?
Oğuz'la 6. golü yokladık. Yatarak müdahale Hristov'dan.
Allah Allah. Basıyor geri dönüyor topa. Ne gerek var?
Bojinov'u geçti.
Öyle bir şey yapıyorsan da pas ver adama.
Vuruşu köşeden yerden Hristov'dan kritik müdahale.
Ha, pas verse gol zaten.
Salih yüksek bir top gönderdi. Ceza sahası.
Gol!
Gol!
Hayır. Bayrak havada. Can atmıştı.
Çıktı mı lan o top?
Can uzun atmıştı ama yardımcı bayrağını kaldırıyor.
Ne verdi? Out mu verdi? Bir kontrol edek yine ya.
Bir gol gelse Can Uzun'dan.
Şimdi gene beklememiz lazım. Çıktı mı çıkmadı mı diye.
Ama düdüğü çaldı, oyunu durdurdu. Kontrol edemeyecekler. Ya hemen çaldı düdüğü orada Godinho. Aslında seminerlerde tavsiye edilmeyen bir durum.
Tabii bitince şey bakacaksın ona.
Belki çıkmamıştı anasını satayım.
Zeki vurdu kafayı.
Yani.
Bastı, topu kazandı İrfan.
İnşallah çıkmıştır. Yoksa var ya yazık oldu gole.
Son 5 dakika. 3 dakikalık ilave süre maçın sonuna ve o süre başladı.
İyi. Olur mu lan? Çok az.
Bir 6'ya bağlasaydık iyiydi ya.
Zeki verdi pasını. Şimdi gol mü dışarıya?
Hadi be.
Can! Can Uzun!
Ha 6. Şu 6 gelsin de kendimi yırttım ya.
Milli takım formasıyla savunma arkasına doğru bir ıska orada. Oğuz ceza sahasında. Şimdi içeriye doğru. Haydi!
Gol! 6 oldu işte.
6. gol!
Ben dedim sana 6 olacak diye bu maç.
İrfan Can Kahveci.
Sonunda oldu be.
6-1. İlklerin takımı bu jenerasyon bir ilki daha başarıyorlar.
Sonunda oldu be. 6 diye kendimi yırttım burada anasını satayım.
Tarihimizde 100 yıldır karşılaştığımız
<laughs> Attı en sonunda.
Vallahi billahi ya.
Bulgaristan karşısında en farklı galibiyet bu skor. 6-1. Savunmada yine büyük hata.
Offside falan yok değil mi?
İrfan Can arka direkte bitiren isim Oğuz Aydın asisti yaptı.
İyi takip.
İrfan'ın golü.
Kolay gol değil ha.
İyi takip etmiş.
Evet arkadaşlar, çok kötü bir ilk yarının arkasından ikinci yarı bizim çocuklar coştu ve 6-1 ile Bulgaristan deplasmanından galip geldik. İlk kez Bulgaristan deplasmanında galip geliyoruz. En azından avarajı düzelttik. 6-0 İspanya'ya yenilmiştik. En iyi ikincilik için hala umudumuz var artık bu dakikadan sonra. İnşallah Gürcistan'da rahat bir skorla, bol gollü bir skorla yenersek inşallah en iyi ikinci olarak şampiyonaya gideceğimizi umut ediyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs>